Tamam.
Demek bir kızın daha var.
Evet. Şu anda Afrika'da.
O da güzel mi Mehveş kadar?
Tabii güzel. Kimin kızları onlar? At at.
Yanlış anlamazsan bir şey soracağım.
Sor.
O canım kızı nasıl verdin o herife? Hiç mi için sızlamadı?
Sızlamaz olur mu? Sızladı tabii. Ben vermedim ki, kendi gitti. Enayi.
Hadi ya, güzel olduğu kadar da aptal mı diyorsun yani?
Evet, güzel olduğundan daha da aptal.
Evet. Evet Elif Hanımcığım. Yemeğini yedi. Sütünü de içti maşallah. Tabii tabii. Siz hiç merak etmeyin. Hemen uyuyacak.
O ne be?
Tamam. Sağ olun. <laughs> Size de iyi eğlenceler. Çetinciğim, annen hemen yatıp uyusun dedi. Bak yukarıda odan hazır. Al bakalım oyuncak ayını da. Anneciğim, siz de fazla oyalanmayın. Çocuk uyuyamaz sonra.
Oyuncak.
Hadi ben çıkıyorum, sonra siz gelirsiniz. Tamam mı Çetinciğim?
Tamam tamam. Hadi git sen. At bakalım. Hey, sonun oldu. <laughs>
Hadi ya, dalgınlığıma gelmişti.
Oh, ben kazandım. <laughs> Hadi yat artık.
Tek başıma mı yatacağım?
İstersen benle yat.
Yok yok, ben tek başıma yatarım.
E, yatardık beraber.
Sevgili günlük. Okan bugün bana çıkma teklif etti. Okan oğlum sen öldün. Daha tanımadın Aslan abini. Evet demeyi çok isterdim ama düşünmek istiyorum dedim. Bak bak bak. Bu kez biraz ağırdan satmayı düşünüyorum kendimi. Bir de taktik uyguluyor eşşo.
Aa, hayret. Ne zamandan beri geceleri kitap okumaya başladın sen?
Maksat edebiyat olsun hayatım yani. Benimki de kitap okumak mı? Öylesine takılıyorum. Ne yaptın? İnsan taklidi yapan cüceyi uyuttun mu?
Yatıyor şimdi. Ay alemsin vallahi Aslan. Küçücük çocuktan kıskandın beni.
Ne küçücük çocuktan kıskanacağım seni be. E sen de kendine pay çıkarmaya kalkma yani. <laughs> Allah Allah. Uyuz oluyorum ben o çocuğa o kadar.
Yedi yaşındaki çocuğa uyuz olmaya utanmıyor musun?
Kardeşim biz de vakti zamanında yedi yaşında çocuktuk ama gidip kırk beş yaşındaki kadının arka eteğinin dibinden ayrılmamazlık yapmıyorduk yani.
Ne? kırk beş mi?
kırk beş mi? kırk üç?
kırk üç.
kırk?
Teessüf ederim Aslan. Yani daha yaşımı bile bilmiyorsun.
Ne diyorsun Mehveş yani? otuz mu diyeceğim? Küçül de cebime gir artık yani. Allah Allah. Onu alın bunu alın. Ne oluyor ya?
Tamam tamam ben uyumak istiyorum. Işığı kapatır mısın?
Işığı kapatmadan uyuyamaz mıyız aşkım? Tamam ışığı kapatayım ama ışığı kapattıktan sonrası var. Tamam mı?
Hayret. Ne zamandan beri kırk beş yaşındaki kadınları sulanır oldun?
kırk beş saniyeden beri hayatım. Sen ağda mı yaptırdın? Kaymak gibi olmuşsun kuzu.
Şu anda hiç şirin değilsin Aslan. Hadi yat uyu.
Kitap yazacağım arkadaş. Yemin ediyorum bak. Bir fricitin kaza sonucu ölümü yazacağım. Kitabın adı da bu. Hadi bakalım. Hadi devam et.
Ay.
Devam et.
Ne kitabı o?
Bu mu?
Ha.
Bir angutun kaza sonucu ölümü.
Ay. O ne demek be?
Yavrum bir geri zekalı işte kendi kendine bir kitap yazmış, günlük tutmuş, onu okuyorum.
<laughs> Ay. E, doğru düzgün bir şey okusaydın şaşardım zaten.
Sen zaten şaşmışsın kızım. İnsan erkekten sıkılır mı ya? Ben görmedim ki böyle bir kadın hayatım ya. Ne? Şşş diye. Ne yapacağız?
As.
Burada tek başımıza konuşuyoruz. Kim var ne? Kimden ne saklayacağım?
Mehveş, Mehveş, Mehveş.
Ne oluyor lan?
Aa Çetincim ne oldu?
Ben korkuyorum tek başıma yatmaktan. Sizin yanınızda yatabilir miyim acaba?
Yok deve artık yani. Bu kadar da olur mu ya? Nereden girdin oğlum sen bu yatak odasına?
Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettim. <laughs>
Alma alma, yatağa işer. Yatağa işer bu, alma. Git lan hadi git. Ağlama lan. Ağlama. Ağlama gece gece. Ya buna küçükken köpek eti mi yedirmişler? Burnunda antrikot var galiba.
Aslan, çocuğun yüzüne ışık tutma. Uyanacak.
E ne yapayım, göremiyorum yakınlarımı. Bu da kaynak makinesi gibi bak. Ben daha fazla dayanamıyorum kardeşim, yeter. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Gel. Tek başına kal da huya düş burada. Geç şu üstünü ya. Sen bu çocuğun yanında niye çıplak yatıyorsun her gece?
İşte uyanacak. Hadi.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.